Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 35. Bab kişinin başkasını kendisine tercih etmesi bölümü. Konuyla alakalı ayet-i kerimeler ve Allah-u Teala şöyle buyuruyor: Ve yu'thirûne ala enfusihim ve lev kâne bihim hasasa. Kendileri zaruret içinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Ve yut'imûne at-ta'âme alâ hubbihi miskîne ve yetîme ve esîrâ. İnnemâ nut'imukum livecihillâh lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ. İnnâ nehâfu min rabbinâ yevmen abûsen kamtarîrâ. فَوَقَاهُمُ اللّٰهُ شَرَّ ذَٰلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَّاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا. Onlar kendi canları çekmesine rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Biz sizi Allah rızası için doyuruyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz. Biz çetin ve belalı bir günde Rabbimizden, onun azabına uğramaktan korkarız derler. İşte bu yüzden Allah onları o günün fenalığından esirger. Yüzlerine parlaklık, gönüllerine sevinç verir. Sabretmelerine karşılık onlara cenneti ve cennetteki ipekleri lütfeder. İnsan Suresinin 8-12. ayet-i kerimesi. Konuyla ilgili hadislerimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Câe raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle inni mechhudun fearsele ila ba'di nisai fekâlet vellezî ba'atheke bil hak mâ indi illa mâ ثم أرسل إلى أخرى فقالت مثل ذلك حتى قلنا كلهن مثل ذلك لا والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. Bir kişi Efendimiz Aleyhisselam'a geldi ve açlıktan halim kalmadı dedi. Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselam onu eşlerinden birine gönderdi. Eşi, seni hak ile gönderene yemin olsun ki yanımda sudan başka bir şey yok dedi. Sonra Allah Resulü Aleyhisselam bir başka eşine gönderdi. Ancak o da aynısını söyledi. Sonunda tüm eşleri aynı şeyi söylediler. Hayır, seni hak ile gönderene yemin olsun ki yanımda sudan başka bir şey yok. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu kişiyi bu gece kim misafir eder dedi. فقال النبي من يضيف هذا الليلة فقال رجل من الأنصار أنا يا رسول الله. فانطلق به إلى رحله فقال لامرأته أكرمي ضيف رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem.
Efendimiz Aleyhisselam şu kişiyi bu gece kim misafir eder diye sordu. Ensardan bir kişi ben misafir ederim ey Allah Resulü dedi. Misafiri evine götürdü ve eşine Allah Resulü'nün misafirine ikramda bulun dedi. Bu hadisi Buhari Müslim rivayet ediyor. Buhari'deki başka bir rivayette şöyledir. Ve fi rivayetin kâle limraati hel indeki şey'un fekalet la illa kute sıbyani kâle allilihim bi şey ve izâ arâdul aşâ'a fenevvimihim ve izâ dekhala dayfuna featfi'is sirac ve arihi enna na'kul feka'adu ve akele dayf ve bâta tâviyeyni فلما أصبح غدا على النبي صلى الله عليه وسلم فقال لقد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة. Adam eşine yanında bir şey var mı bu gece diye sordu. Eşi hayır, sadece çocukların yiyeceği var dedi. Bunun üzerine onları bir şeyle oyala, akşam yemeği isterlerse onları uyut. Misafirimiz içeri girince lambayı söndür ve biz de yiyormuşuz gibi yapalım dedi. Sofraya oturdular. Misafir yemek yedi. Onlarsa aç olarak geceyi geçirdiler. Sabah olunca ev sahibi ile misafir Peygamber Aleyhisselam'a gittiler. Allah Resulü bu gece misafirinize yaptığınız şeyden dolayı Allah-u Teala'nın hoşuna gitti buyurdu. Hadisi de Buhari rivayet ediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Allah Resulü şöyle buyurdu. Ta'amul isneyni kâfi selâse ve ta'amul selâseti kâfil arba'a. İki kişinin yemeği üç kişiye yeter. Üç kişinin yemeği de dört kişiye yeter. Ebu Musa el-Eş'ari'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Eş'ariler hakkında şöyle dedi. İnnel eş'ariyyine izâ ermelu fil gazvi ev qalle ta'amu iyâlihim bil medine cema'u mâ kâne indehum fî thawbin vâhid ثُمَّ اقْتَسَمُوهُ بَيْنَهُمْ فِي إِنَاءٍ وَاحِدٍ بِالسَّوِيَّةِ فَهُمْ مِنِّي وَأَنَا مِنْهُمْ. Eş'ariler herhangi bir gazvede yiyecekleri tükenmeye başladığı veya Medine'deki ailelerinin yiyeceği azaldığı zaman yanlarında bulunan her şeyi bir yaygıda toplarlar. Sonra da o toplanan şeyi bir kapla aralarında eşit olarak paylaşırlar. Onlar bendendir, ben de onlardanım. 36. Bab Ahiret işlerinde yarışmak. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ve fî zâlike felyetenâfesil mutenâfisûn. İşte yarışanlar ancak onda yarışsınlar.
Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'un rivayeti enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem utiye bi şerabin feşeribe minhu ve an yeminihi gulam ve an yesarihi el-eşyah. Fekale lil gulam أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟ فقال الغلام لا والله يا رسول الله لا أوثر بنصيبي منك أحدا. فتله رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem fi yedihi. Allah Resulü aleyhisselama bir içecek getirildi. Allah Resulü ondan içti. Sağ tarafında bir çocuk, solunda ise ihtiyarlar vardı. Çocuğa bunu şu ihtiyarlara vermem için bana izin verir misin diye sordu. Çocuk hayır vallahi ey Allah'ın Resulü senden gelen nasibimi hiç kimseye bağışlayamam dedi. Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselam kabı çocuğun eline verdi. Hadisimizi Buhari, Müslim rivayet ediyor. Zannedersem çocuk da İbn Abbas radıyallahu anhum Efendimiz Aleyhisselam'ın amcasının oğlu. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in, tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.